AlphaTauri iki bin yirmi bir Formula bir sezonunda mücadele edeceği yeni A T sıfır iki aracını bugün düzenlediği lansmanla tanıttı. Faenza merkezli ekip Honda motorlu yeni aracını Cuma sabahı tanıttı ve iki bin yirmi bir aracını tanıtan McLaren'den sonra lansman yapan ikinci takım oldu. Takım geçen yıl İtalya Grand Prix'sinde Pierre Gasly ile sürpriz bir galibiyet almış ve tarihinin en iyi yıllarından birini geride bırakmıştı. Bu yıl Fransız pilot takımın yarış koltuğunda oturmaya devam ediyor. Ancak yanında Rus sürücü Daniil Kvyat değil, F ikide harikalar yaratan Yuki Tsunoda olacak. Honda yeni sezonda AlphaTauri'nin motor partneri olmaya devam edecek. Böylelikle taraflar resmi olarak son kez birlikte çalışacaklar. A T sıfır iki geçen yıl kullanılmaya başlanan A T sıfır bir aracının bir evrimi olsa da kurallar gereği hem tabanda hem de fren kanallarında ciddi değişikliklere gidildi. Araca bakıldığında burun kısmında bazı değişiklikler olduğu görülebiliyor. Takım daha önce gelişim haklarını burada kullanma kararı almıştı. Renk düzeninde ise takım mavi ve beyaz ağırlıklı bir tasarım seçmiş durumda. F bir kuralları AlphaTauri'nin Red Bull'un iki bin yirmi süspansiyonuna geçmesini mümkün kılsa da takım geçen yıl kullandığı versiyonla devam etme kararı aldı. AlphaTauri iki gelişim hakkını da yeni burun tasarımı için kullanırken ön süspansiyonun dış aksamını yeniden tasarladı ve bu da direksiyon parçalarının geçen yıl Red Bull'un kullandığı parçalarla değiştirilmesi anlamına geliyordu. Teknik direktör Jody Egginton, şasinin geçen yıldan bu yıla taşınmasına rağmen genel pakette pek çok değişiklik olduğunu söyledi. Egginton, iki bin yirmi bir aracımızı geliştirmek için yapılan çalışmalar kural değişikliklerine uyumun çok ötesine geçiyor. Neredeyse tüm aero parçalarda değişiklikler yapıldı. Bu değişiklikleri gerçekleştirebilmek adına aracın dışarıdan görünen tüm parçalarının geliştirilip yeniden paketlenmesi gerekiyordu. Kural değişikliklerinin bir sonucu olarak oluşan aero kaybını telafi etmek için çok fazla zaman harcadık. Aynı zamanda aracın aerodinamik çalışma aralığını arttırmaya ve iyileştirmeye odaklandık. Bu çalışma her iki projenin de potansiyelini en üst düzeye çıkartmak için kaynakların iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki projeleri arasında ayrılacağı iki bin yirmi bir sezonu boyunca da devam edecek dedi. Diğer tarafta ise Netflix'in Formula birin iki bin yirmi sezonunu anlatacak olan Drive to Survive serisinin üçüncü sezonu on dokuz Mart'ta gösterime girecek. Drive to Survive serisi Covid on dokuz salgınından önemli ölçüde etkilenen ve sonrasında oldukça yoğun şekilde geçen iki bin yirmi sezonunda yaşananların perde arkasını anlatacak. Bu belgeselin yapımcısı olan Netflix, Covid on dokuz salgınının ortaya çıkmasından önce düzenlenen etkinliklerin tamamında yer aldı ve ayrıca sezonun Temmuz ayında yeniden başlamasının ardından perde arkasında çekim yapmayı sürdürdü.
Netflix ekibi Monza'daki iki bin yirmi İtalya Grand Prix'sinde Ferrari'yi yakından takip etti. O yarışta her iki Ferrari sürücüsü de dramatik şekilde yarış dışı kaldılar. Ayrıca Silverstone'daki iki yarışta Sergio Perez'in yerine son dakikada çağrılan Nico Hülkenberg'le ilgili çekimler de yapıldı. Drive to Survive iki bin on dokuzdan beri Netflix'te gösteriliyor ve format gereği sezon boyunca birden fazla konuya dair hikayeler anlatılıyor. Formula birden yapılan açıklamaya göre serinin üçüncü sezonu iki bin yirmi bir Bahreyn F bir yarışından sadece dokuz gün önce yayınlanacak. Formula bir tarafından yapılan açıklamada seyircilerin bugüne kadarki en dramatik sezonda bir kez daha perde arkasına çekileceğine ve hem pilotların hem de takımların galibiyet savaşına ilk elden tanık olacağına yer verildi.